Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Yüksel Seçkin. Bugün e, yani üç dört hafta önce yaptığım tohumlarla alakalı, İsrail tohumlarıyla alakalı e, birkaç soru geldi. Dolayısıyla insanları biraz daha aydınlatmak istiyorum ve onlara e, onları şöyle yönlendirmek isterim. İsrail tohumları dediğimiz tohumlar bir yere ektiğin zaman o yandaki arsayı daha etkiliyor. Çünkü o toprağın yapısını değiştiriyor. O toprağın içinde daha önce dediğim gibi de solucanların veya canlı bitkilerin toprağın daha böyle yumuşak olabilmesi adına onu bitiriyor. Bitirdiği zaman da senin normal tohumunu ektiğin zaman büyümüyor. Onun için biz, ben sizlere şöyle bir şey tavsiye ederim. Çiftçilerimize özellikle. İnşallah e, duyarlar çünkü gerçeğinden bahsediyorum. Ve bunu ziraat mühendislerimiz de konuşamayabilirler ama onaylarlar diye düşünüyorum. Şu an kafalarını salladıklarını da hissediyorum. Ve diyorum ki sizlere şunu söylüyorum. Bir kesim veya iki kesim yerinizi e, diğer İsrail tohumu ektiğiniz yerlerde, çünkü biliyoruz ki o tohumları ekmediğin zaman e, devlet satın almıyor senden e, mahsulünü. Ve şunu söylüyorum size, diyorum ki bir kesim, iki kesim gibi yeri çok uzak tutabilecek şekilde, diğer tarladan uzak tutabilecek şekilde e, İsrail tohumu ekmeyin. Yani bir sene nadasa bırakın, e, az biraz toprak kendine gelsin. Ondan sonra toprağı biraz daha alttan eşerek alt toprağın biraz daha yukarı çıkıp havalanmasını sağlayın. Ve o toprağın kendine gelebilmesi için e, bırakın. O toprağı bıraktıktan sonra size tavsiyem şu olacak. Göreceksiniz, kendi normal bizim dedelerimiz, anneannemizin, babaannemizin olduğu e, tohumdan ve normal e, hayvan gübresinden ekin. İnan hem organik hem de yarın bugün İsrail tohumlarının e, isterse bugün çok verimli görürsün. Boş verim verdiği zaman, insanların bir şey alamadığı zaman sen toprağın olacak, sen mahsul alacaksın, sen aç kalmayacaksın. Ve bunu e, belki ileride birileri seyredecek ve diyecek ki bu insan ya senelerdir bize bağırıyor ama biz dinleyemedik. Ya kaybınız ne olacak?
Eskiden de biliyoruz ki nadasa bırakmak toprağın e, güçlenmesini sağlamak. Neden nadasa bırakıyorlar? Çünkü alttaki solucan yapısı e, daha böyle e, toprağı yumuşak tutabilmesi için, verimin artabilmesi için nadasa bırakırlardı. Ve diyorum ki sizlere güzel kardeşim, bu to bu toprakları böyle kurtardıktan sonra göreceksiniz, e, torun torbalarınız da diyecek ki artık evet ben öbür araziyi de böyle yapacağım. Ve göreceksiniz, e, ben illa bir yere satmanız değil, yarın bugün aç kalmamanız için söylüyorum. Yarın bugün mısır ektiğiniz zaman organik mısırlarınız çıkacak. Ama diğer tarlada bugün genleriyle oynadıkları tohumu yarın bugün istedikleri zaman yine genleriyle oynayacaklar. Sana ölü tohum verecekler. Ve sen istediğin kadar verim alamayacaksın. Alamadığın zaman hem toprağına kızsan da desen ki artık senin tohumunu ekmeyeceğim, kendi top-, tohumumu ekeceğim dersen de senin tohumun o toprakta büyümeyecek vatandaş. Hey gidi, genlerinden oynuyorlar. Aynı insanların genleriyle oynadıkları gibi. Ama diyorum ki son nefesime kadar doğruyu haykıracağım. Eğer dinleyen varsa akıllanır ve der ki Yüksel Seçkin'i dinleyeyim. Ya bir kesim şöyle yapayım. He, ama bizim toplumumuz ya neyse. Üzülüyorum ama inşallah e, birkaç akıllı dinler ve e, benim dediğimi uygulamaya başlar. Çünkü üç beş sene sonra topraklarınızda bir şey yetiştiremeyeceksiniz. Adamlar topraklarınızı zehirliyor. Ben Yüksel Seçkin, sizleri seviyorum.